Merhaba dostlarım, ben Oğuz. Bugün sizlere texture hatasının çözümünü göstereceğim. Nasıl olacak bu? Görmüş olduğunuz gibi burada bir CS dosyamız var. Yani Cleo dosyası. Bu ne işe yarıyor? Bu texture dosyalarımızı gidermemize yarıyor. Şimdi şurada karşınıza bir video geliyor. Orada texture hatasını görüyorsunuz. Bir izleyin. Evet, şimdi bunun çözümünü göstereceğim size. Hemen başlayalım. Bu streammemfix.cs kopyalıyoruz. Tek yapmamız gereken kopyalamak. GTA San Andreas'ın yüklü olduğu yere gitmek ve Cleo'nun içine yapıştırmak. Bitti. Çözdük olayı. Hemen oyunun içine bir bakalım çözülmüş mü çözülmemiş mi? Evet, yeniden sizlerleyim. Gördüğünüz gibi texture hatasını da böyle çözmüş olduk. Biraz FPS düşmüş olabilir. O benden kaynaklanır, sizden değil. Biraz gezelim, bakın herhangi bir texture sıkıntısı var mı? Gördüğünüz gibi modumuza da zarar vermedi. Yol modu var şu an. Bunları da paylaşacağım en kısa zamanda. GTA 3 diye bir sekme açacağım. Daha doğrusu seri açacağım. Single player var, multiplayer var, vlog var, GSCM var. Bir de GTA 3 diye bir sekme açacağız. Daha doğrusu seri. Orada bunların hepsini göstereceğim. Yol ekleme, işte araba ekleme, o ekleme, bu ekleme. Hepsini göreceksiniz. Eğer gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeniz yeterlidir. Eğer işinize yaradıysa abone olmanızı rica ediyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.